Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle etkili iletişimin püf noktalarını paylaşacağız. İletişim, hem kişisel ilişkilerde hem de iş hayatında büyük önem taşıyan bir beceridir. Haydi, birlikte etkili iletişimde nasıl daha başarılı olabileceğimize göz atalım. Etkili iletişim, insanların duygularını, düşüncelerini ve ihtiyaçlarını açık ve net bir şekilde ifade etmelerini sağlayarak karşılıklı anlayışı artıran önemli bir beceridir. Ancak etkili iletişim kurmak sadece konuşmaktan ibaret değildir. Dinlemeyi, empati kurmayı ve beden dilini de içerir. İşte etkili iletişimi anlamak ve uygulamak için bazı yöntemler. 1. Empati kurun. Empati, karşınızdaki kişinin duygularını ve bakış açısını anlamaya çalışmak anlamına gelir. Birinin yaşadığı duyguları anlamak için onu dikkatlice dinleyin ve sorular sorarak daha derinlemesine anlayış geliştirmeye çalışın. Empati kurarak karşınızdaki kişiye destek olabilir ve daha anlayışlı bir iletişim kurabilirsiniz. 2. Açık ve net olun. İletişimde belirsizlikten kaçının ve düşüncelerinizi net bir şekilde ifade edin. Karmaşık cümleler yerine basit ve net ifadeler kullanarak karşınızdaki kişiye mesajınızı daha iyi iletebilirsiniz. Açık ve net iletişim yanlış anlamaları önler ve daha sağlam ilişkiler kurmanıza yardımcı olur. 3. Aktif dinleme becerilerini geliştirin. Aktif dinleme, karşınızdaki kişinin söylediklerine dikkatlice odaklanmak ve gerçekten anlamaya çalışmaktır. Onu sadece duymak değil, anlamak için dinleyin. Sorular sorun, onun sözlerini yansıtın ve duygusal ipuçlarını yakalamaya çalışın. Bu şekilde karşınızdaki kişinin duygularını ve düşüncelerini daha iyi anlayabilirsiniz. 4. Beden dilini kullanın. Beden dili, iletişimin önemli bir parçasıdır ve sözsüz mesajlar iletişimi büyük ölçüde etkiler. Güven, samimiyet ve anlayış hissiyatı oluşturmak için beden dilini doğru bir şekilde kullanmaya özen gösterin. Gülümsemek, göz teması kurmak ve açık bir duruş sergilemek iletişimi güçlendiren unsurlardır. 5. Geri bildirim alın ve verin. İletişim sürecinde geri bildirim almak ve vermek önemlidir. Karşınızdaki kişiden geri bildirim alarak onun düşüncelerini ve duygularını daha iyi anlayabilir ve kendinizi geliştirebilirsiniz. Aynı şekilde açık ve yapıcı geri bildirimlerde bulunarak iletişimi daha sağlam hale getirebilir ve ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz. Etkili iletişim becerilerini geliştirmek zaman ve pratik gerektiren bir süreçtir. Ancak bu becerileri düzenli olarak uygulayarak ilişkilerinizi güçlendirebilir, işbirliğini artırabilir ve başarıya giden yolda önemli bir adım atabilirsiniz. Etkili iletişim, kişiler arasında karşılıklı anlayışı sağlayan ve sağlam ilişkilerin temelini oluşturan bir beceridir. İşte etkili iletişimin daha fazla özelliği. 6. Esneklik.
Etkili iletişim, değişen koşullara uyum sağlama ve farklı iletişim tarzlarına esneklik gösterme gerektirir. Esneklik, iletişimdeki engellerle başa çıkma ve etkili iletişim stratejilerini çeşitlendirme yeteneğidir. 7. Duyarlılık. Etkili iletişimde duyarlılık, karşınızdaki kişinin duygularını, ihtiyaçlarını ve bakış açısını anlama yeteneğini ifade eder. Duyarlılık, empati kurma ve karşılıklı anlayışı artırma açısından önemlidir. Netlik. Net iletişim, mesajın anlaşılır ve açık bir şekilde iletilmesini sağlar. Netlik, karşınızdaki kişinin doğru anlamasını ve yanlış anlamaları önlemeyi hedefler. Aynı zamanda net ifadelerle iletişim kurmak güveni artırır ve anlaşmazlıkları azaltır. 9. Saygı. Etkili iletişimde saygı, karşınızdaki kişiye değer verme, onun duygularını önemseme ve fikirlerine saygı duyma anlamına gelir. Saygılı iletişim, karşılıklı güveni artırır, ilişkilerin kalitesini yükseltir ve olumlu bir iletişim ortamı oluşturur. 10. İşbirliği. İletişimde işbirliği yapma, karşılıklı hedeflere ulaşmak için birlikte çalışma ve farklı bakış açılarını bir araya getirme sürecidir. İşbirliği, takım çalışması ruhunu destekler, yaratıcı çözümler bulmayı sağlar ve uzun vadeli başarıyı destekler. Etkili iletişim bu özellikleri uygulayarak daha sağlam ilişkiler kurmanızı, çatışmaları çözmenizi ve başarıya giden yolda önemli bir adım atmanızı sağlar. Etkili iletişim, kişisel ve profesyonel yaşamımızda başarıyı sağlayan temel bir beceridir. Ancak etkili iletişim kurmak sadece konuşmakla sınırlı değildir. Empati, aktif dinleme, net ifade, saygı ve işbirliği gibi becerilerin yanı sıra duygusal zeka ve sosyal farkındalık da önemlidir. Duygusal zeka, duyguları anlama, kontrol etme, ifade etme ve yönetme becerisini ifade eder. Duygusal zeka, iletişimde duygusal zorluklarla başa çıkmayı ve ilişkileri güçlendirmeyi sağlar. Aynı şekilde sosyal farkındalık da karşılıklı etkileşimleri anlama ve uygun tepkiler verme yeteneğini ifade eder. Etkili iletişim, güçlü ilişkiler kurmanın anahtarıdır. Bugün öğrendiklerinizi günlük hayatınızda uygulayarak sağlam ilişkiler kurabilir ve başarıya giden yolda önemli bir adım atabilirsiniz. İyi iletişimler dilerim ve sonraki videoda görüşmek üzere.